Düzlem ayna sorumuzda ışının gelişi gösterilmiş ve alfa açısı kaç derecedir diye soruluyor. Gelme açısı yansıma açısına eşit diyeceğiz. Bir bilgi de KLM'nin tamamından yansıyacak. Sisteme gönderilen ışın düzlem aynalarda yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri dönmektedir diyor. Yani burada bir yansıma yapacak. Sonra burada bir kez daha yansıma yapacak ve kendi üzerinden geri dönebilmesi için buraya 90 dereceyle gelmelidir diyoruz. İşte ışının izlediği yollar şöyle gösterilmelidir diyoruz. Kendi üzerinden geri dönebilmesi için en son M aynasına 90 dereceyle geldiğini gösterdik. Şimdi şuradaki açı üçgenden düşünürsek 10 derecedir. Burası 10 derece ise şimdi şöyle devam edersem şurası iç ters olduğu için burası da 10 derecedir. Burası 10 derece ise hani tabiri caizse normali çizersem gelme açısı 80 derece, yansıma açısı 80 derece olacak. Şurası da yine 10 derece olacaktır. Şimdi şu üçgene bakarsak bu dış açıdır. Dış açı 80 ise bu kenar 10 ise burası 70 derece olması gerekir. Burası 70 ise burası da 70 derece olması gerekir. Buradaki üçgeni kullanırsak 70 ise alfa açısı tabii ki de 20 derece olacak şekilde karşımıza gelecektir. İyi günler dilerim.